Hiçbir şey yemediğini biliyorum. O yüzden sana bunu getirdim.
Malik? Malik? Malik?
Padmini, seni asla incitmem. Ama son birkaç gündür neden aynı hatayı tekrarladığımı bilmiyorum.
Seni utandırdım ve kendimi affedemem. Karşına çıkma cesaretini de bulamam. Bu yüzden gidiyorum. Sen ve kızlar her zaman hayatımın en güzel parçası olacaksınız. Lütfen kendini suçlama ve hep mutlu ol. Eğer mümkünse lütfen beni affet.
Malik. Olamaz. Hayır. Malik, gidemezsin. Malik, hiçbir yere gidemezsin. Malik. Malik.
Alo?
Alo Madu, ben...
Anne, sorun nedir?
Malik gitti.
Ne demek gitti?
Hepimizi terk etti. Ne yapacağımı bilmiyorum Madu. O gidemez. Malik gidemez Madu.
Anne, anne dinle beni. Sakin olman gerek. Eve git. Yanına geleceğim. Kendine dikkat et. Anne lütfen. Hemen eve git. Seninle orada buluşuruz. Ben çıkıyorum.
Malik.
Büyük Allah'ım. Sen Malik'i